Hoş geldin Selim.
Hoş buldum Mahmut, nasılsın, iyi misin?
Nasıl iyi olayım, Cengiz'in bize attığı üç buçuktan sonra.
Vallahi ben de beklemezdim Cengiz'den, çok şaşırdım, bize bunu nasıl yapar? Silahı alacaklılar ya parayı verin ya da silahları verin diyorlar.
Silahlar emniyetin elinde, silahları veremeyiz, parada benden bir kuruş çıkmaz.
Benim için de aynı şekil, hepsine muhataplarının Cengiz olduğunu söyledim, ne alacaklarsa Cengiz'den almaları gerektiğini söyledim.
Cengiz'i dost kardeş bilmiştim, ama bu yaptığından sonra benim hasmımdır. Alacaklılara da güzel demişsin, bizle ilgili bir konu yok, Cengiz bize de ihanet etti.
Aynen öyle, bu saatten sonra nasıl yüzümüze bakacak bilmiyorum. Şimdi masanın başı gitti, yeni bir başkan olması lazım, eğer kabul ederseniz bu süreçte başkan olabilirim.
Şimdi Selim kardeş, başkanlık yükü ağırdır, Cengiz kaldıramadı bu yükü, eğer ben bu yükü kaldırabilirim diyorsan ol ve bu sıkıntılı süreci bir şekil çözelim diyorsan, oyum senden yana olur.
Sen sıkıntı etme kardeş, eyvallah, yüküm ağırdır, ama yükü kaldıramayacak olsam, böyle bir şey istemem.
Eyvallah. Nasılsın Ercan kardeş, iyi misin?
Nasıl olalım abi, Cengiz Puştu'nun ihanetinden sonra.
Haklısın vallahi Ercan kardeş, yaptığı bizi derinden yaraladı, ama olsun biz yine dimdik ayakta kalacağız, içimizde bir tane hain çıktı diye durmayacağız.
Silahı alacaklılar her gün bir şekilde ulaşıyor, ne diyeceğimizi şaşırdık artık, ya silahlar ya paralar.
Ercan kardeş, sen de hedefe Cengiz'i koy, niye kendini koyuyorsun, Cengiz yüzünden bunlar oldu, bize silahları Serhat Kılıç'a verdim dedi, sonra silahlar kaldırılmış dedi, silahlar evinden çıktı, böyle iş mi olur ya?
Doğru diyorsun abi, ama bu saatten sonra ticaretlerimiz aksayacak, kimse bizle çalışmak istemez.
Kardeş, Selim abi bu olanları sırtlamak istiyor. Her şeyle ilgilenecekmiş, başkanlığını adam gibi yapacakmış, bize ihanet etmeyecekmiş.
Vallahi abi katılıyorum sana, Selim abinin bu işlerdeki tecrübesini zaten herkes bilir, başkanlığını da iyi yapar. Ama sen de önce Murat abi de geldi.
Evet kardeş.
O da başkanlığa aday.
Anlamadım kardeş, Murat abi de mi masa başkanı adayı?
Evet abi.
Senin oyun kimden yana?
Şu an iki tarafa da değil, biraz düşünmem lazım.
Anladım kardeş, sen biraz düşün, hemen acele karar verme, iyi olan kazansın. Hadi bana müsaade.
Müsaade senin abi, uğurlar olsun.